Arkadaşlar merhaba, Kripto Çalışan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere GREENİSHMONEY sitesini tanıtacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tarz sitelere erken girenler her zaman çok fazla kazanırlar. Arkadaşlar site on dokuz Temmuz'da açıldı. Yani bugün yirmi üç Temmuz. E, toplamda site açılalı dört gün oldu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu tarz sitelere erken girenler her zaman çok fazla para kazanırlar. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar bir de ben e, YouTube kanalımda bu tarz siteleri paylaşırken artık birinci günde birinci hafta arasındaki siteleri paylaşacağım. Yani e, site açılalı bir ay olmuş veya iki üç hafta olmuş, onları paylaşmayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, bu tarz siteler varsa sizlerin elinizde de e, bana Telegram kanalından veya arkadaşlar e, Instagram'dan ulaşabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Onları da inceleyip e, burada eğer e, uygunsa paylaşırım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tarz sitelere erken gelenler çok fazla kazanır. Biliyorsunuz ki e, Wealth Hocans'tan e, ben toplamda üç bin T L'lik bir kar etmiştim. E, erken girdiğim için, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar burada e, ben bu YouTube videosunun e, açıklamalar kısmı, yorumlar kısmına e, bu sitenin kayıt linkini bırakacağım. Oradan linke tıkladıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada kullanıcı adı oluşturuyorsunuz. Burada telefon numaranızı giriyorsunuz. Buraya da arkadaşlar herhangi bir şifre oluşturup o oluşturduğunuz şifreyi tekrar buraya giriyorsunuz. Burada referans kodunu ellemiyorsunuz. E, zaten linke tıkladığınız için otomatik olarak doldurmuş olacak. Kayıt ola tıkladıktan sonra kayıt olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz ben siteye geçeyim. Orada da detayları konuşalım. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada direkt bizlere e, burada paketler kısmı karşılıyor. E, bu sitenin e, arkadaşlar ana sayfası. Burada arkadaşlar sıfır T L yazıyor. Yani siteye kayıt olduktan sonra herhangi bir bonus almıyorsunuz. Aslında bu güzel bir şey. Neden diye sorarsanız bonus olanlar genelde e, zarar ettikleri için kapatıyorlar. Ama e, hiç bonus vermeyenler e, şöyle söylüyor. En azından biz bonus vermedik hiçbir şekilde. E, o yüzden de sitemiz daha hızlı gidiyor. Yani biz gerçek bir siteyiz diyorlar. Aslında Ponzi'ler ama e, en azından uzun gidiyorlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar burada S bir paketi beş yüz T L. E, çok ucuz da değil arkadaşlar aslında. Buraya tıkladığımız zaman S bir paketin üstüne saatte bir lira on altı kuruş, e, günlük yirmi yedi lira, haftalık yüz doksan dört, aylık da sekiz yüz otuz beş lira para veriyormuş sizlere. Yani beş yüz liraya yatırdıktan sonra sizin buradan karınız üç yüz otuz beş T L olacak arkadaşlar. Buradan da satına tıkladıktan sonra satın alıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar S R iki paketi bin T L. E, bunda da günlük size elli lira veriyormuş. Yani bin yedi yüz on T L e, bir ayın sonunda alıyorsunuz. Burada da arkadaşlar toplam karınız yedi yüz on T L olmuş oluyor. Böyle aşağı kadar S R sekiz paketine kadar, yani otuz bin T L'ye kadar gidiyor. Mesela bu otuz bin T L'den de alırsanız size elli iki bin dört yüz doksan dokuz T L veriyormuş. Yani sizin buradan da karınız arkadaşlar nereden baksanız e, bayağı fazla. Yani yirmi bin dört yüz doksan dokuz lira karınız oluyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. E, paketler bu şekilde. Arkadaşlar buradan da aldığınız paketi görebiliyorsunuz. Bakın şu sol alt tarafta aldığınız paketi görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar onun yanında da yatırma talepleri, yani yatırdığınız parayı, çektiğiniz parayı, buradan da bakiye bilgileri, yani hangi paket bize ne kadar kazandı onu görebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar referans kodunuz var. Burada referans linkiniz var. Buradan e, direkt hiç böyle yapmak istemiyorsanız direkt buraya tıkladıktan sonra referans kodunu kopyalıyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman da referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Burada da hesap referanslarım kısmında, yani şu kısımda arkadaşlar sizlerin e, linkinden veya kodundan kayıt olan kullanıcıları görüyorsunuz. Burada arkadaşlar ayarlar kısmına geldikten sonra şarj sağlamak kısmına tıkladıktan sonra minimum yatırım beş yüz T L buraya. beş yüz T L yazdıktan sonra devam ete tıkladıktan sonra arkadaşlar sizi yönlendirecek. Orada herhangi birinin adını, soyadını ve I B A N bilgilerini girecek. Orada zaten sizi yönlendireceği için arkadaşlar oradaki yazıyı takip edin. Onun dışında arkadaşlar burada geri çekilmek kısmı var. Geri çekilmek kısmında da minimum çekim yüz elli T L. yüz elli T L yazdıktan sonra burada da çekebiliyorsunuz. Ondan önce, çekmeden önce arkadaşlar burada I B A N, e, pardon hesap ekle kısmı var. Hesap ekle kısmına tıklamanız gerekiyor. Parayı çekmeden önce buraya I B A N numaranızı giriyorsunuz. T R ile başlayan I B A N numaranızı girdikten sonra isim soyisim giriyorsunuz. İsim soyisim girdikten sonra kaydete tıkladıktan sonra arkadaşlar artık çekim yapabiliyorsunuz. Buradaki banka hesabınıza gelecek. Eğer I B A N numaranız yoksa burada T R C, yani U S D T T R C yirmi adresinizde girebilirsiniz arkadaşlar. Oraya da parayı aktarabiliyorlar. Onun dışında arkadaşlar burada mobil uygulamayı indir. Yani eğer uygulamasını indirseniz bu sitenin daha kolay işlem yapabiliyorsunuz. Bu hemen onun altında da bilgi ve destek hattı var. Arkadaşlar bilgi ve destek hattında da Telegram destek, yani buraya tıklayalım. Burada müşteri hizmetleri var. Buraya istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Burada arkadaşlar Telegram grupları var. Şöyle hemen açayım ben sizler için. Toplamda yüz on beş üyesi var. Ve arkadaşlar yeni açıldığı için yani dört günde yüz on beş üye toplamış. Burada arkadaşlar e, level birden yüzde sekiz, yani referansınızdan yüzde sekiz, referansınızın referansından yüzde dört, referansınızın referansının referansından yani level üç referansından da yüzde iki kazanıyorsunuz. Üye yatırım bonusu yüzde beş diyor. Yani ilk yatırımdan da yüzde beş alıyormuşsunuz arkadaşlar. Burada da zaten yazmışlar paketleri gördüğünüz gibi arkadaşlar, haberiniz olsun. Buradan da e, sizler de yazabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar burada e, eğer hocam benim Telegram'ım yok diyorsanız WhatsApp destek hattına da tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Burada da WhatsApp destek hatları var arkadaşlar. Soru sormak için kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bugünkü de videom bu kadar da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Onun dışında arkadaşlar Telegram kanalına ve Telegram grubuma da gelmeyi kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.